Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde kimsenin içerisinde olmadığı sırada bir ev yandı. Yangında ölen veya yaralanan olmadı.
Olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Eyyübiye Mahallesi 3070. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre komşular sokakta bulunan bir evden dumanların yükselmeye başladığını gördü. Duman yükselen evde kısa sürede alevler yükselmeye başladı. Mahalleli durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etmeye başladı. Ekipler uzun uğraşların ardından yangını söndürmeyi başardı.
Gençler, boşaltın burayı. Boşalt.
Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken çıkan yangından